Evet arkadaşlar, dizinin devamını çekiyorum.
Mahkemede benim lehime şahitlik yapar mısın?
3. bölüm geldi. Aa, çekeyim burada.
İsmini ateşleme Alaaddin Malaaddin de bir şey değil.
Bak eğer yapmam dersen anlarım.
Aa, okulumuz vardı
Çok şey.
Hiçbir
doğru.
Ama gerçi ateşli olur.
Ama bu evde yaşadıklarımı birinin anlatması lazım.
Sabah sabah kıyafetlerimize uyandık ya. Yüzünü yıka.
Yoksa başka türlü kızımı bu evden kurtaramam.
Abisini uyandır. Abi, abi. Aa, efendim.
Sinem,
Hadi kalk uykuya. Aa, okula. Hadi.
hayatımda ne karar verirsen ver, verdiğin her kararın arkasındayım.
Tamam, bekle, yüzünü yıkar.
Elimden gelen ne varsa yaparım senin için.
Şimdi bunlar çıkarlar.
Ama sen kaldırabilecek misin?
Artık değil.
Ben davayı açana kadar hiç kimse öğrenmesin.
Gelirler şimdi okula gitmek için dışarı çık.
Niye?
Millet mahkemekten sonra görmeye başladı.
Okula gelirler ama bunlar yeni öğrenci. Tık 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 tık.
Hoş geldiniz.
Gelin çocuklar.
Evet, evimize o kadar hediye.
Selamlar. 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 Selam kanka. Selam selam.
Hoş geldiniz aslanlarım.
Kendini tanısın bakalım. Tamam, ilk önce ben
Bir
Hoş bulduk.
başlıyorum abi.
de Özgür, biz böyle
Nasıl geçti
Tamam.
yerde de böyle şunun gibi yerde
gününüz?
Ben
Yine geçmiş güne sünger çekmişsin
duruyor.
Elif, 10 yaşındayım.
Mukadder Hanım.
Ailemiz bizi küçük yaşta kaybetti.
Vallahi bu tekneyi bize de öğretmen lazım.
Aslında bir tane bir şey
Oğlum, ben ne yapıyorsam sizin için yapıyorum.
Ya bu kadar. Tamam çocuğum, geçmiş olsun.
Poşette yazdım böyle.
Öyle düşünseniz beni anlarsınız işte.
Orada patronunu. Senin reklamında siktir git ya.
Çocuğun yerine geçer.
Gülsüm,
Geçmiş olsun.
Anladın mı?
Ay evet, o da izlenir ya.
Sağ ol.
seninle de akşam menüsüne bir bakalım.
Artık bu film çok iyi ya.
Abi alacak. O ara düşünce
Tabii bakalım.
Ben Arda, 12 yaşındayım.
şey sesleniyor ya. Guruk guruk guruk. Siktir git ya.
Yine aynı. Ailemiz küçük yaşta bizi kaybetti. Yani hocam bu kadar.
Hoş geldin canım.
Başka anlatacağım bir şey yok.
Hoş bulduk.
Şey.
Aslanım.
Tamam.
Ver bakalım.
Hocam.
Nasılsın?
Söyle çocuğum. Arda'nın yanına geçebilir miyim? Geç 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 geç.
Annene iyi baktın mı?
Beraber böyle
El kızını alıncaya kadar bakar.
Arkadaşlar ders anlatırlar.
görsün, biri biri ona, biri biri ona, anladın mı?
Zil çalır. Görüşürüz hocam. Görüşürüz çocuklar.
Mutluymuş gibi. Şimdi olduğumuzu anlatıyorsun ya, bir tane
Hadi gel. Hadi gel.
Geçsinler, birini izlesinler.
Evet.
Bunlar giderken
Sonra sen firmasından şikayet edin.
bana bir şey söyleyeceğim.
Ama bak senin yüzünden 10.000
Söyle.
Hançer.
kutu şimdi 5.000 kutu.
Söyle.
Annemin söylediklerini sen takılma.
Melike. Mustafa.
Yengemle konuştunuz mu hiç?
Yapacağım çok.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ne sordu?
Söyle.
Ben bugün abimle konuştum da.
Ben yanındaki Arda var ya.
Ne yaptığını söylemedi ama.
Evet.
Veya
Çok pişman.
Ben ondan hoşlanmaya başladım ya.
Pişmanlığı sorun çözecek
birisine Tonçay'ın
Çok tatlı bir çocuk.
miymiş?
müdürüymüş gibi böyle şey yap.
Ha, ben de şu
Şey olur ya. Fekiler falan içeri girdi.
Seni şey yapacak.
Normal abim ilk defa böyle bir
Elif'e
O abi de böyle
Eleştiriyor.
hoşlandım ya biraz.
bir falan
Yengemi kaybedecek bir gözünde bir korku var galiba.
Senin Cem Yılmaz'ın şeyleri var ya, cips
Ha, hayırlı olsun lan çakka.
Ya bu noktaya gelene kadar zorlarsa
reklamları.
Nasıl sana hayırlı olsun lan?
Şakasını yapıyor ya, onlara şey yapıyor.
Neyse
Böyle şey
Aslı bak ne olur.
görüşürüz.
yapıyor.
Görüşürüz.
Sinem ablanın bu çabası
Bir
Eve giderler. Kızın telefonuna bir mesaj gelir.
Dükkanın sahibinin ön şeyin önünde de 3 tane gangster adam olacak.
O kızlar mesaj, o kız ve erkek mesajlaşmıştır.
Köpekler möpekler falan böyle. Sen bu kadar adam buluşacak bana.
Mesajda selam, ben
İyi ki geldin ya. Yoksa bugün de o mukadder cadısının yüzünü çekecektim.
okulumuzda sınıftaki çocuk
Ya kadın da kurallarını sayıyor ya. Boğazımda kaldı yemek.
Melike ve Mustafa'yız.
Ne istiyor benden onu da anlamadım.
Eve gelebilir miyiz sizinle?
Seninle bir ilgisi yok. Yani kendi evlatlarına huzur vermeyenler ne
Bir tanışma partisi yapak diye
725 birbirini atıyorsun ya.
Kadının şeyi huyu bu.
yazmıştır.
149 bin kişi birbirini paylaşmış.
Elif abisine, abi efendim, efendim kardeşim,
Sen merak etme. Annen yarın gelir. Siz de buradaki eski düzeninize dönersiniz zaten.
Annem senin annene bakıyor değil mi hastanede?
bizim sınıfta iki tane çocuk vardı ya.
Ya ben bir şey merak ediyorum
Ona da o
Evet.
ama
şey reklamını yap, insan döner bize.
Melike ve Mustafa.
Halanla sen küçükken anneni seni bırakıp gitmiş ya.
Ha işte onlar geliyor.
Niye diyorsun ki amına koyayım?
Merak ediyorum.
Üstümüzü değiştirerek.
Git doğuş diyorsun, doğuşa döndüm.
Tamam. Üstlerini değiştirirler.
Makarnadan soğuyacak.
Ama ne yazdım açıklamaya?
Soğutmadan ye.
Yanlışlıkla dedim reklamımızı yaptım dedim.
Sonra salçaları yapış yapış olur sevme.
Ve onlar hemen gelirler.
Kim Osman firmayı? Kardeşim yani.
Gelirler. Selam kanka. Selam kanka. El sıkışırlar.
Bu tarz videolar çok tutuyor ya.
Selam kanka.
Böyle bir şey gerekiyor.
Selam. El sıkışırlar. Sarılırlar. D mi C mi oynasak ya?
O da nasıl oldu biliyor musun?
Olur.
Bir şey yapacaktım. Ben dedim şunu dedim.
Döndürülür.
Hastanelerde bütün
Ben Instagram'da
Ve
kanallar yok galiba ya.
görmüştüm. Çocuğun bir tanesi.
Vallahi
Aile yaptım. O birkaç yıllar önce
Melike
izleyeceğim, hiç kaçıramam ben bu diziyi
yapmıştı.
Elif'e soruyor.
yani.
Ben de dedim çekeyim dedim. Koydum aşağıya
Ay
Elif
telefonu.
yok.
Tek bir deneme.
söyle.
Çıktı yaptım.
Sınıfta hoşlandığın birisi var mı?
O kadar. Ben de öğrendim çok olmadı.
Buldum. Ay sesini gelmedi ama.
Ama baktım video izleniliyor. Ama baktım niye?
Bu utanır.
Bozuk bak sesi yok.
Çat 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 izlenince dedim bu
Bu da utanır.
Aa, ama ben sessiz de izlerim bu diziyi.
saçmalık.
Söyle.
Anneciğim, ay bir dizi bu güzel, çok güzel.
Bu yalan söylemek zorunda kalır.
Hayır özensem,
Yani
Haftanın 7
emek
yok.
günü yayınlanıyor. Ya
versem diyeceğim ki
Sınıfta hoşlandığın
inanamıyorsun, ben
aa emek verdi.
birisi yok.
inanamıyorum yani haftanın 7 günü yayınlanan dizi mi olur?
Özendi.
Bu da gerçek aradığı için biraz mutsuz olur.
Etti. Ama ben bunu hak etmedim.
Ay bunu da ben doydum diyorum artık diyorum, ben izlemeyeceğim bu diziyi diyorum.
Ama hiç kimseye belli etmez.
Yok ama tekrar sarıyorum, tekrar başlıyorum izlemeye.
İyi tamam.
Ay bir kadın var burada, biraz para bir kadın.
Çeviriyorum kanka. Çevir.
Ama yani kimin paraya ihtiyacı yok değil mi yani? Yani haksızlık ediyorlar, çok haksızlık ediyorlar ona. Onun için izliyorum ben de.
Arda, pardon Mustafa Arda'ya soruyor.
Gel gel, çekirdek ister
Ben video
D mi C mi?
misin? Kahvecik. Yok, afiyet olsun sana.
D.
Anneciğim, burada bir karakter daha var.
Ne sorsam?
Böyle şey, bizim mukadder var ya.
Hoşlandığın kız var mı?
Ay, burnundan düşmüş böyle aynısı, aynısı.
Pardon. Bu yine ikisi şaşırır.
Ay bu da benzetme yani.
Sen neden şaşırıyorsun?
Başladı dizi. Derya, kızım sen izle, benim biraz işim var.
Bu yalan söylemeyi bilmiyordur ve doğruyu söyler.
Tamam anneciğim, tamam.
Var.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Ay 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 ikisi çıldırır.
Yok, sağ ol.
Ay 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 yeni sevgili. Hayırlı olsun. İnşallah aradığını orada bulursun.
Aa bekle.
Karışık karışık tişörtümü
Gene D mi C mi sorayım da kimin olduğunu fark edeyim. Arda bayağı utanır. Bu kız bayağı da utanır.
Sevmemiştim.
Ama belli etmezler.
Hani niye gitti dedin ya.
Döndürüyor. Şansa yine Mustafa Arda soruyor.
Nereden sorduğuma pişman oldun mu?
He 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 he.
Canın sıkılmadı değil mi?
D mi C mi?
Yok aslanım.
De.
Merak etme.
Sor.
Canım sıkılmaz. Sen istediğini sor.
Hoşlandığın kişinin ismi ne?
Beni etkilemez.
Peki seviyor musun onu?
Dur sana.
Ben sevmeyeni ben niye seveceğim ki?
Ha, ona kızgınsın yani.
Melike. Ay, of, oy, şimdi sevgilin.
Ama sonra geçti. Şimdi hiçbir şey hissetmiyorum.
Hayırlı olsun. İnşallah aradın onu da bulursun Arda.
Yok. Canım, üzgün falan değilim ki ben.
Arda bayağı
Biraz yorgun aslında sadece.
utanır
Babam da beni bırakıp gitti gelmedi ya.
ve Melike'nin
Ben de özleyince üzülüyorum.
gözünden kalpler fışkırır.
Ama ben de senin gibi üzülünce kendime kızıyorum.
Cidden mi? Sen benden mi hoşlanıyorsun? Evet Melike.
Hadi sofrada sen.
O zaman gel yanıma. El ele tutuşurlar. Ay baksana abine. Evet gördüm. Bu ne oğlum sen Melike Elif oğlum Elif biraz üzülür.
Odanıza geçebilirsiniz çocuklar ya.
Oh,
Ne olur.
Neden üzüldün?
şöyle kuyruk kulak olmadan ailece bir yemek yiyebileceğiz çok şükür.
Yok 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 bir şey. İyi tamam.
Ama Mine'ye de sofra adabını öğretemedin tabii. Nerede kızım?
Bu akşam büyükler baş başa olalım istedim.
Neyse devam edelim.
Olga çocuklarla ilgileniyor.
Herkes güler.
Çok iyi düşünmüşsün oğlum. Hazır biz bize de kalmışken böyle ne konuştuğumuzu bilerek bir yemek yiyelim değil mi?
Hop. Arda Melike, pardon Arda Melike soruyor.
Özlemişim evin bu sessiz sakin halini.
Evet.
Sessizliği ne kadar çok seviyorsun anne.
Mustafa Melike soruyor. D mi C mi? Bu sefer C.
Benim yaşıma gelince siz de anlarsınız oğlum. İnsanın kafası hiçbir şey kaldırmıyor.
En mutlu şeyini yapacağım Arda.
Ben senin eski halini de bilirim anne.
Söylüyorum. Melike Arda'yı
Oğlum olası çatlak seslerden hoşlanmazsın.
çok utanır.
En azından senin gibi olmayanlar.
Melike hala mutludur ve bir tane öpücük konar. Bekle lan burada şey var mı?
Ne demek istediğini anlamadım ama neyse öyle olsun.
Arda bayağı utanır ve
Hadi başlayalım değil mi? Gülsüm, çorba servisini yap kızım hadi.
böyle çaresiz kaldığı için
Bu akşam çorba yok anne.
öpüyor. Onlar da öpüşüyorlar işte. Ay, Oy. Partiman.
Gülsüm.
Bayağı iyi parti yaparlar. Ama bilmedikleri şey vardı. Elif ve Arda'nın.
Bu ne?
Bunların Melike ve Arda'nın evlerinden kovulduğu için gelirler. Ve bunu açıklarlar.
Servise başla.
Öyle mi kanka? Tamam. Ben sipariş ederim bir tane yatak. 2 kişilik. Yatarız. Ay, ya da evde 2 tane var. Melike sen burada yatacaksın. Melike yatmaya gider. Arda da köpekle uyumayı sevdiği için köpekle uyumaya gider. Buraya 2 kişilik değil mi? Aa, bekle o zaman. Buraya şey oturacak. Kalk sen. Gel bakalım sen. Tamam, başla. Şimdi ben ve Melike bu yatakta yatacağız. Siz ve bu Razı da yatacaksınız. Tamam mı? Tamam tamam. İkisi de tamam der. Bunlar uyumaya giderler.
Bizim hocamız tam böyle.
Araya yastık koyarlar. Oğlum, yastık koysanız. Tamam. Işık kapatılır.
Bana burada ders anlatır.
Bilmiyorum çocuk.
Sen burada sen burada
Ha?
Bilmiyorum ki.
Melike de onun aşağısında yatır.
Ha? Çıkışıyorsun sen şeye bak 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 sen.
Bilmiyorum ki ne koyduğunu bilmiyor ki tabağa. Hap koydu, hap. Tabakta herkesin tabağına birer tabak koydu.
Senin daha bak gudubet ya. Bayağı gudubet bu kadere benziyor. Bak o da öyle duruyor.
Sabah olur.
Nasıl bir yavrusu yapmışsa çocuk anlamıştır.
İlk önce tabii ki de Elif uyanır. Hep ben uyanıyorum ya. Neyse. Üzmek kim?
Bir yazma sevdasına düştü ya zor nasıl dizi bitince anlarım derdini.
Ev halkını nasıl kaldırabilirim barrak? Kalkın, sabah oldu. Herkes uyanır. Oğlum şu.
Oh, beter ol kaynana. Herkese ayar verirken iyiydi. Şimdi bakalım düşün kara kara. Aa, etme bulma dünyası.
Gelirler. Şimdi bunlar üstünü giyinirler.
Eğitim ben çok geç.
Şimdi bunlar aşağı aşağı inerler.
Arkadaşlar.
Okula gelirler.
Bakalım birbirimize ne kadar güveniyoruz.
Bunlar sevgili olduğu için yan yana otururlar. Bunlar da sevgili olduğu için yan yana otururlar.
Şimdi tam üzerinde.
Günaydın. Oğlum otursana. Günaydın çocuklar. Günaydın hocam. Günaydın, günaydın, günaydın.
Geldim abi.
Şu hocanın gözlüğünü çıkarsın.
Babam hangisi? Ay şurada.
Bugün dersimiz matematik. Ya hiç sevmediğim ders. Hiç sevmediğim ders ya. Benim de, benim de. Şöyle. 2 artı 2. Bak.
Bu mu istediğin? İçinde ne olduğunu bilmeden içmemizi mi istiyorsun?
Hoca dersini anlatır.
Karım ilk defa kartları açık oynuyor.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Başka cesareti olan var mı?
Görüşürüz. Bunlar şimdi
Bir süredir bu haplardan veriyorum.
O sırada duvara doğru
Ona iyi geleceğini düşündüm.
ve uykuya giderler.
Ama kendisi ona zarar vereceğini düşünmüş.
Kalk sen. Bak pijamayı giy.
Yakınlar seni. Sen hayatta sekiz öpüşüyle buluşun ama çok. Ben de bu sırada kardeş Ahmet Beyler
Niye böyle bir şey yapsın karın oğlum?
Şimdi uyurlar.
Cevap versene Sinem.
Bunlar uyurlar.
Açıklama yapsana. Yapmadım desene.
Bu sefer araya yastık koymazlar.
Artık kimseyi ikna etmeye uğraşmayacağım.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Hepinizi seviyorum.
Çünkü günün sonunda herkes işine gelene inanıyor.
Like ve abone atmayı unutmayın.
kim?
Sizi seviyorum. Görüşürüz.